Merhabalar. Bugünkü videomuzda hafta başından itibaren merakla beklediğimiz ABD tüfe enflasyonuna ilişkin piyasa tahminlerini ve bunların piyasa etkilerini paylaşmaya çalışacağız. Hafta başından itibaren enflasyon piyasa üzerinde etkili oldu. Dün de üretici enflasyon tarafındaki artış beklentilerin bir miktar üzerinde kaldı. Henüz bu tarafta tam bir geri çekilme olmadığı anlaşılıyor. O nedenle de bugünkü verinin önemi bir miktar daha artmış durumda. Çünkü eğer bu veri de beklentilerin üzerinde gerçekleşirse Fed'in faiz artımlarına, jumbo faiz artımlarına önümüzdeki aylarda da önümüzdeki toplantılarda da devam edeceği ihtimali güçlenmiş olacak. Bu da piyasalar üzerinde baskı yaratabilir. Çünkü yüksek faiz ortamı özellikle hisse senedi piyasası ve emtialar için güçlü doların da etkisiyle satış yönlü eğilimi beraberinde getiriyor. Küresel anlamda da hisse senedi piyasalarının bu durumdan etkileneceğini söyleyebiliriz. Şimdi küresel enflasyon grafiğimize baktığımız zaman aslında bir tek Amerika'da değil, Amerika'da şu anda son açıklanan veride %8,3 yıllık bazda bir tüfe manşet enflasyon gerçekleşmesi var. Ama Almanya'da da, Avrupa'da da, İngiltere'de de ve hatta Japonya'da dahi ki deflasyonist ortam içerisindeydi bir süre ve son dönemde pandemi sonrasında bu ortamdan kurtularak %3'lere ulaşan bir enflasyon eğilimi görüyoruz. Aynı şekilde İngiltere'de 9.90'lara ulaşan bir enflasyon ve Avrupa bölgesinde çift tane sınırında olan bir enflasyon. Bu iki ülkede de, yani Avrupa bölgesi ve İngiltere'de de Kasım ayında güçlü faiz artırımlarını beraberinde getirecek gibi görünüyor. Beklentilere göz attığımız zaman ABD'de Eylül ayı enflasyonunda 0.2'lik bir artış bekleniyor. Önceki gerçekleşme %0.1'lik bir artıştı ve yıllık enflasyonun %8.1'e, 8.3'ten 8.1'e gerilemesi bekleniyor. Aynı şekilde çekirdek tarafında da %0.4'lük bir artış ile çekirdeğin yıllık %6,5 bir gerçekleşme ile karşımıza çıkacağı tahminleri var konsensus tahminlerde. Bu verilerden çok sapma olursa, eğer ki beklentilerin üzerinde bir enflasyon gerçekleşirse bu piyasalarda da satış baskısını öne çıkaracaktır. Tabii önümüzdeki dönemde gene 28 Ekim tarihinde açıklanacak bir veri daha var. Bu da enflasyonun eğilimi açısından önemli. Bu da çekirdek kişisel tüketim harcamaları. Çekirdek kişisel tüketim harcamaları da 2008'den, hatta 1992'den bu yana en yüksek seviyesine ulaşarak yıllık %6.2'ye ulaşmış durumdaydı. Burada da geri çekilme olması enflasyondaki zirve seviyelerin görüldüğü ve yavaş yavaş ılımlı bir geri seyrin başladığı yorumlarını beraberinde getirebilir diyelim. Ama her durumda Fed'in %2'lik enflasyon hedefinden uzak bir gerçekleşmeyle, eğilimle hem TÜFE tarafında hem üfe tarafında hem çekirdek kişisel harcamalar tarafındaki eğilim ile bu tarafta faiz artırımlarını en azından Kasım ayında 75 baz puan ve önümüzdeki ayda işte 2 aylık dönemde yıl sonuna kadar 4,5-5 aralığına yükselecek bir fonlama faizinden bahsediyoruz. Peki bu durumda hisse senedi piyasaları ne yapıyor? Hisse senedi piyasaları son birkaç gündür zaten enflasyon verisini beklerken düşüş eğilimindeydi. Bugün biraz daha ılımlı bir seyir ile enflasyon verisini bekliyoruz. 3600 endeks sınırı üzeri mi aşağısı mı biraz kararsız kalıyor piyasa. İyi veri biraz 3600 üzerinde hareketlenme ile 3750 seviyelerine doğru S&P 500 endeksinin yükselişini sağlayabilir. Ama kötü veride de 3550 üzerinde kalıp kalmayacağı dikkatle takip edilmeli. Piyasa arada pozitif bir diyelim algı çıkarır ise kendine 3550 en azından kısa vadede S&P 500 endeksi için destek olabilir. Peki bist 100 endeksi nasıl davranıyor? bist 100 endeksi de son iki seansta küresel hisse senedi piyasalarındaki satış yönlü eğilimden diyelim ve enflasyonun yarattığı baskıdan bir miktar nasibini aldı. Ama gene de endeksin en azından 3500 seviyesi üzerinde tutunuyor olması pozitif diyebiliriz. Biz biraz daha farklı davranıyoruz çünkü bizde düşük faiz ortamı var. Alternatif yatırım araçları konusunda hisse senedi ön plana çıkıyor ve aynı zamanda ileriye dönük de bizde de faiz artırım beklentisi olduğu için en azından yıl sonuna kadar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan bu nedenle bir miktar daha piyasa güçlü duruyor diyebiliriz. Bunun dışında 3400, 3300 piyasanın destek seviyeleri ama görünen o ki piyasanın 3700 direnç seviyesine önceki yüksek seviyelerini tekrar test edebilmesi ve bu seviyenin üzerine geçebilmesi için bir miktar küresel piyasalardan, yani ABD endekslerinden, Avrupa endekslerinden destek alması gerekiyor. Bu nedenle bu veri bizim için de önemli ve yukarı yönlü bir hareketin güçlenebilmesi için dışarıda biraz küresel piyasalardan destek almak gerektiğini düşünüyoruz. Bu görüşteyiz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.